Ben pencereyi açmaya gidiyorum.
Tamam.
Ay.
Dikkat et.
Ne?
Dikkat et, dikkat.
Tamam.
Of, of Ali, of Ali. Ay şu odanın haline bak yani Ahmet tutturdun erkek evlat, erkek evlat, şu hale bak. O da eşek tepmiş gibi. Çoraplar şey, Allah'ım ya Rabbim bu ne hal? Ay, hırsız var!
Latife teyze, benim İpek.
İpek? Kızım ne işin var? Ali! Ali! Hadi bizimkiler salak. İpek yani sen de mi bunlara uyuyorsun? Senin de mi aklın yok? Ne işin var senin başkasının evinde? Bak şimdi polis gelse 18 yaşının altındaki küçük kızı alıkoyuyorsunuz dese yandık. Hapislerde çürürüz biliyor musunuz? Allah korusun yani. Babanızın yüreğine iner. Bana bak. Abuk subuk bir şeyler yapmadınız değil mi?
Anne saçmalama ya. Ne abuk subuk şeyi. Hayret bir şey ya.
Ha iyi o zaman. Ama gidecek evine İpek. Daha fazla kızın başımızı belaya sokma.
Ama anne bak.
Aması maması yok. Aa, bu kadar misafirlik yeter canım.
Babası İpek'i dövüyor anne. Hem de çok dövüyor.
Ha. Bak bu fena işte tabii. Bak mesela ben bunları bu kadar büyüttüm. Daha bir tane fiske vurmuşluğum yoktur. Hiç ama. Ha tamam kulak bükmüşlüğüm vardır <laughs> yeri geldiğinde falan ama öyle sille tokat, dayak falan asla yani maazallah. Ama yok İpek gidecek çocuklar. Gidecek. İpekçim toparlan. Gerekirse babanla biz de konuşuruz tamam? Daha sonra konuşacağım sizinle. İşim bitmedi. Ha? Ha, buyurun.
Hanımefendi iyi günler.
İyi günler.
Ben İpek Güven'in babasıyım.
Ha, merhaba. Ay kusura bakmayın. Yani benim yeni haberim oldu ve çocuklar kendi aralarında bir delilik yapmışlar.
Burada mı, çağırabilir misiniz?
İpek, kızım baban geldi. Hadi hazırlan.
İpek gidecek misin gerçekten?
Gideceğim. Gideceğim yani.
Yok ya olmaz böyle. Nereye gidiyorsun? Gidemezsin.
Latife teyze haklı Şiko. Yani sizin de başınızı yakmayayım.
İpek tokat falan attığınızı söyledi. Şimdi bunlar daha çocuk. Bakın çocuklara olmaz bu. Hele bir genç kıza falan. Yani çocuk bunlar daha.
Hanımefendi, ben size karışıyor muyum nasıl çocuk yetiştiriyorsunuz diye?
Bakın böyle alkollü alkollü hiç olmaz. Çocuklarla alkollü alkollü hiç konuşulmaz.
Sana ne kardeşim? Konuşurum konuşmam. Allah Allah, Yeşilay mısın sen?
Bakın siz benim ne demek istediğimi anlıyor musunuz? Anlayabiliyor musunuz? Biz anne baba olarak örnek oluyoruz diyorum. Çocuklara karşı zorbalıkla hiçbir şekilde davranılmaz. Olmaz.
Hanımefendi bak uzatma. Şikayetçi de olmuyorum, uzatma bana. Neredesin lan sen?
Ama bir dakika, bir dakika sen bir dur bakalım beyefendi. Sen benim ne dediğimi anlamadın herhalde. Sen ne yapıyorsun böyle saçma sapan hareketler hala, ne yapıyorsun sen? Sen bir git ayıl gel önce, ondan sonra veririm ben sana bu kızı. Ancak o zaman veririm.
Bana bak, ayağını denk al. Reşit olmayan kızı alıkoyuyorsun. Yaptığın sapına kadar suçtur, suç.
Aa, suçsa suç ulan. Hadi önce gidersin hadi.
Ulan seni var ya.
Anne!
Anne. Bak dağ başı mı burası?
Ulan!
Bana...
Lan açsanıza kapıyı!
Korkma kızım. Ben burada olduğum sürece senin kılına dokunamaz o.
Lan yıkarım bu evi, bak yıkarım! Lan kapınıza!
Ali! Hadi çabuk, çabuk polisi ara, hemen gelsin çabuk. Polisi ara Ali, polisi!
Ulan var ya, ben de sizi öttürmezsem ha. Ha öttürmesini bilirim ben size. Bekleyin siz, bekleyin.